Sıra sıra yazdım bu beslemi size Anonimik senden başlıyorum öncelikle Ne gerek vardı ki kontraya söyle Götünüzü kaldıran benim haklısın sende Bir yazı yazmıştım bahane mi oldu Yaptığın o kontra harbiden de çok bozdu Gülmekten inan ki gözlerimde doldu çok korktum ben senden sanalın orospusu Ve zaman gerek yok sesim zaten yeter 20 bin hayranım beni harbiden sever Emeğe saygıyı Onları hiç çözer Senin semtini bestemle inletebilirler Bu kıtalar sana harbiden çok fazla Anonimik dedim kendini az sorgula Ramoya sataşmak senin ne ya Geç evine otur bu besteyle sen ala İkinci kontrala çok dalga geçerdim Sesini duydum intihar ateşi pis ettim Bunları yazarken bir daha dinledim Thank you very much girl inan ki zevke geldim Ulan kızı kaçmış le kolay gibisin Bir bir versem sesini keser misin Aleme çok fena işledi bak sesin

ki tayfayı ikiye tekse eğer Alırsınız siz sapı Takılmazsan her yerde Düşer öpersin taşı Bırakacağım doğru Ama beste yoktu ki Olmayan besteyi sen Nasıl da dinledin ki İnşallah bir gün ben de Küçük köye gelirim Eğer gasp edemezsen Açlık verir geçerim Besteye başlarsan ben Diz çöker el öpersin Delikanlılık nedir sen nereden bilirsin? Ben kimseye özenmem. Kardeşlerin öğretsin. Milletin yarayla sen bir ilgilenirsin. Ulan ben uzatırsam deprem mi oldu dersin. Bir anda sen de kaçıp evini terk edersin. Salçaya ne gerek var? Sen salibi seversin. Ramazan yıldız Allah uğraşılmaz bilirsin. Bu beslenmek ve Gerek yok tartışmaya. Herkes kendi işine Bakın lan dalgını da Şunu da sokun bence Olmayan hakkını da Oha cevap vermeyeceğim Emanetsin Allah'a layla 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 la layla layla lay layla layla la layla la lay